Tüm dinleyenlerimize merhaba. S P K'nın yasal uyarısını gördükten sonra bugünkü diğer bir analizimiz fon analizi olacak. Az önce de bir şirket bilançosu analizi yapmıştık. Aynı gün içerisindeki ikinci analizimiz bir fon analizi olacak. Bu fonu neden anlatıyorum? Kısa dönemde yüzde yüzlük bir getiriye ulaşmış bir fon. Çok kısa bir dönemde, altı aylık gibi bir periyotta bu anlamda fonu anlatmadan geçmek olmaz. Yeni açılmış da bir fon diyerek fona giriş yapalım. B İ H, B I H fonu diye geçiyor. A bir portföy birinci hisse senedi, hisse senedi yoğun fonu ismi. yüzde seksen sekiz oranında hisse senedi barındırıyor. Fonda dikkat çekmeniz gereken bir konu birazdan gelecek slaytı. Yatırımcı sayısı çok az. Fonun doluluk oranı da az. Yani çok az bir kişi kalmış. Yatırımcı sayısını da az tutmuşlar. Fonun toplam değeri iki yüz dört milyon. Bir lot adet eder fiyatı iki sıfır dört. Bir aylık getirisi son bir aylık yüzde on bir. Son üç aylık yüzde elli yedi. Son altı aylık ise yüzde yüz. Burası çok önemli. Son altı ayda yüzde yüzlük getiriye ulaşmış. Mevduat faizinin yüzde elli yüzde elli beş olduğu bir süreçte altı ay önce fona yatırımcı olanlar mevduat faizinin çarpı ikisini yapmışlar bile yani. Öyle bir fon yakın dönemde de açılmış. Ekranda görünüyor grafiği. Fonun getirilerine kısadan bir bakalım. Orta bölümde görünüyor. Son bir aylık bölümde yüzde on birlik getirisi. BIST yüz, BIST otuz ve hisse senedi şemsiye fonunun biraz altında kalmış. Fakat altın, dolar, euro, mevduat faizinin hepsinin, tüfenin hepsinin üzerinde bir getiriye ulaşmış. Hemen hemen çarpı dörtten de daha fazla. Yılbaşından itibaren baktığımızda ise yüzde seksen yedilik bir getiriye ulaşmış. dört ay dolu dolu dört ay geçti. Mayıs ayının içerisinde yeni girdik. dört aylık sürede bile yüzde seksen yedilik bir getiriye ulaşmış. Bu anlamda hisse senedi fonu BIST otuz, BIST yüz zaten onları da katlamış. Altın, dolar, euro zaten çarpa çarpa geçmiş. Yılbaşından itibarenki getiride.
Dikkat çekmemiz gereken bölüm ise son altı aylık bölüm. altı aylık bölümde de yüzde yüzlük getiriye ulaşmış. Hisse senedi fonu BIST otuz, BIST yüz, altın, dolar, TÜFE, mevduat faizi, euro hepsini çarpa çarpa geçmiş bir fon. yüzde yüzlük getiriye ulaşmış, ekranda görünüyor. Son dönemdeki Mart iki bin yirmi dört itibariyle bir bilançosunu da hisse senedi portföyünde paylaştılar. Şirketlerinden, elinde tuttuğu hisselerden bahsedelim. Almat, Artemis Halı, Aselsan, Bimaş, Baydöner, Dohol, Güler Yatırım Holding, Gezinomi, Halkbank, İmaş Makina, İş Bankası, C T R, İş G Y O, Işık Plastik, Koç Holding, Kiler Holding, Kozo Polyester, Kopol, Kuzu Grup, Gayrimenkul, Martı Otel, Martı Gayrimenkul, Odin, bunlar yeni halka arzlar birçoğu, Petkim, Sasa, Şekerbank, Tav Havalimanları, Tüpraş, Vakıfbank ve Yapı Kredi Bank şeklinde portföyünü paylaşmış. Mart iki bin yirmi dört kamu aydınlatma platformundan detaylı bakabilirsiniz. Düzenli olarak portföylerini de değiştirebilir. Bu portföylerle, bu hisse senetleriyle ulaştığı getiri yüzde yüz altı aylık süreçte. Belki bu döneme gelene kadar birkaç kere de portföyünü değiştirmiş olabilir. Daha önceki portföylerine bakın, hangi hisselerle buraya kadar getirmiş kazancını diye detaylı bakınız. Fonun fiyat tablosu çok önemli. Doluluk oranı yüzde doksan dokuz nokta yetmiş dört ve yetmiş beş, yani yüzde yüz olmak üzere yatırımcı sayısı çok az olup doluluk oranı çok özellikle dikkatimi çekti. yüzde yüze yakın. Fonun aktif değeri zaten sürekli artmış. yüz seksen yüz doksan milyon bandından iki yüz dört milyona ulaşmış. Burada doluluk oranı neden bu kadar çok az bir yatırımcıyla yüzde yüze ulaşmış? Bunu da istersen iletişim bölümünden A bir Kapital'in bu A bir portföy birinci hisse senedi bölümüne, iletişim bölümünden bir sorunuz. Daha detaylı bilgi alınız. Neden bu kadar az? Doluluk oranı böyle az yatırımcıyla hemen yüzde yüzüne ulaşmış diye. Fonun toplam pay değeri de çünkü az. Siz de bir sorun. Böyle yarışıyorlar gibi geldi bana fonu ellerinde tutmak için az bir yatırımcıyla. Zaten T E F H bölümünden de sıraladığınızda yılbaşından bugüne en yüksek getiriyi B İ H fonu, A bir portföy birinci hisse senedi fonu ele geçirmiş. İkinci sırada I C Z, üç T A O, dört Y H Z, beş Philip portföy, altı T E P portföy, yedi de Ak portföy BIST Banka Endeksi. Ya BIST Banka Endeksinin bile üzerinde üzerine artı yüzde elliden daha fazla koymuş. Onun getirisinin üzerine yüzde elliden daha fazla bile koymuş bir fon. Portföyünde bankalarda bulunuyor ama portföy geniş.
Bu anlamda niye böyle yarışa yarışa doluluk oranına ulaşıyor bu fon diyerek anlatma gereği duydum. altı ayda da yüzde yüzlük bir enstrüman getiriye ulaşmış daha düzgün bir enstrüman varsa şu enflasyon döneminde, şu mevduat faizinin olduğu dönemde altına yorum yapın. Onun da analizini yapalım. altı ayda yüzde yüz mevduat faizinin bir senede getireceğini bile altı ayda çarpı iki yaparak mevduat faizinin de içinden geçmiş bir fon. Böyle doları, altını, mevduat faizini yatırım aracı olarak düşünen, görenler için de güzel bir analiz oldu. A bir Portföy birinci hisse senedi fonu. Fonları yabana atmayınız. Fonları profesyoneller yönetiyor. Aylık, üç aylık, altı aylık belli fonlar belli dönemlerde portföylerini değiştiriyorlar. Portföy nezdinde aynı zamanda hisse senedi haricinde de eğer fon tutarsanız fonların getirilerinin de nerelere geldiğini sizler de detaylı görebilirsiniz. Yeni açılmış da bir fon olduğu için, böyle güzel de getiri ulaştığı için anlatma gereği duydum. Kesinlikle al sat tut tavsiyesi değildir. Daha detaylı bilgiyi iletişim bölümünden arayıp sizler de edinin. Al sat tut tavsiyesi değildir. Özellikle son dönemde bana fonlarla ilgili detaylı sorular kanalıma da geldiği için hem de çeşitlilik olması adına yatırımın sadece hisse senetlerinden olmadığını, fonlardan da yatırımcı olunabildiğini, küçük küçük paralarla böyle bir lotu bir adedi iki lira gibi paralarla böyle hisse senetlerine belli oranlarda sahip olabiliyorsunuz diyerek analizini burada tamamlıyorum. Hepinize sağlıklı günlerde güzel yatırımlar diliyorum. Fonları da portföy nezdinde sepetinize alıp almamak sizlere kalmıştır. Sadece yatırım altın ve dolardan oluşmaz. Altın ve dolar yatırım aracı görenler için güzel bir örnek olmuştur diyerek hepinize saygılar sunuyorum.